Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte banyodan çıktım. Akşam bakım videosu çekeceğiz. O kadar çok bakım değil de yani öyle. Biraz sohbet edesim geldi.
Yeni eşyalarımız şu.
Bir dakika dur. Eşyaları söyleme ilk önce. Biraz sohbet edelim. Saçımı tarayayım ilk önce. Gösterme. Sen kendi vlogunu çekersin.
Tamam.
Aynamız da var.
Aynamız da var şöyle bir.
Ay sizi göstermiyor. <laughs>
Nazar değer gösterme.
Aynen size nazar değebilir, göstermeyeyim. Saçımı ikiye ayırmam gerek.
Ya ben de annemi şöyle çektim alabilirsin.
Gel. Kapıyı kapat. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben bomba gibiyim. Banyo yaptım. Ay kız bugün cuma. Seni kapa. Bugün cuma. Pazartesi günü okullar tatil. Çünkü tokamasın. Çünkü bayram tatili olduğu için. Gördünüz mü? Niye alamadın?
Orada şart. De tatılı dedi annem bana.
Mesela orası takılı herhalde. Şu kapıyı kapat. Zaten sonra geri tarayacağım. Aynadan da bakayım kendime. Çok güzelim. Evet, şimdi sıra kremde. Kremde. Yani marka falan değil.
Ben aldım. Şarjı.
Bakayım. Bakayım.
Dur.
Çıkarsa inşallah kızım. Allah Allah.
Şarjı.
Tövbe haşa. Çıksana lan.
Şarjı 8'i 3 geçiyor. 8 3.
8-3 geçiyor.
8 3.
Saat. Ay şarjı. Çıkmıyor. Şarjı 38.
4 saatte. 7.
Çıkmıyor krem. Şaka mısın abi?
Ya daha ben de bakayım yapacağım şunları bir ver bakalım. Arkadaşlar baktım de bir şey isteyeceğim. O da lip balm olarak. Arkadaşlar bu benim lip balmımdı. Feyza çok ısrar etti. Ben de düzensizsin diye verdim ama önce size içini göstereceğim.
Çıktı. İçine ne yapsınlar?
Ucum. İşte bu arada kirazlı. Bence çok güzel. Bir dudağımı sürelim. Bakın arkadaşlar. Bence çok güzel.
Ay niye bakıyorum arkadaşlar? Niye bakıyorum falan demeyin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Yorumlarda yorum yazmak istiyorsanız Ilıca Vlog altındaki yorumlar açık. Oraya gelip yazabilirsiniz. Kapağı nerede lan bunun? Ha, bunun doğru kapağı. Şeydeydi. Ilıca Vlog'un altındaki şeyleri neydi o yorumları yazabilirsiniz.
Feyza ya hadi eşyaları var.
Al sen kremi.
Eşyaları demiyorum Feyza, bütün eşyalar.
Ay neydi o?
Bütün eşyalar.
Tamam ben videomu bitireyim sonra sen şey yaparsın. Sen istersen yatakta sohbet edebilirsin.
Yok.
Kimle? Cinlerle. Arkadaşlar bakın ben saçımı güzelce sabunluyorum.
Arkadaşlar şurada bir tane tasarım posteri vardı. Onu size göstereyim.
Ay. Ben banyo yaparken saçımı şampuanlıyorum. Elidor şampuanı kullanıyorum mavisini. O çok güzel geliyor benim saçıma. Pembe sarısı mı? Sarısı benim saçımın uçlarını bayağı şey yapmıştı.
Feyza yardım et. Feyza.
Ne yardım edeyim? Çım işte ulan. Hadi bakalım, hadi bakalım. At ayağını.
Şimdi arkadaşlar, önce şu posteri göstereceğim. İtalya posteri. İtalya posteri, İtalya'yı ben ama çok seviyorum. İtalya
Ellerimizi şurada sürdükten sonra yine bir cebelleşme alıyoruz bununla.
Bakın arkadaşlar İtalya.
Bir dakika çıkma.
Arkadaşlar.
Yok.
Size bir şey göstereceğim. Şurada herhalde Suriyeli adam. Görmüştüm ama ben bunu da bilmiyorum. Böyle yakışıklı ama adamı Galatasaray önden daha yakışıklı.
Oha. Birden çok çık.
Ama içeride ondan. Ama o ondan O da.
Elime krem aldım. Çıktı şükür Allah'a.
Ama şimdi ben Feyza parfümüm ben Feyza silme.
Öyle güzel değil misin? Şaka yaptım duralama.
Feyza şimdi parfüm.
Hayır aslında sonra.
Tutturan tutuyorum. İpe
Yakınlaştırabilir miyiz? Şimdi bakın. Bu Aslıhan'ın dediği şey. Açtım bu arada. Şöyle şeyini göstereyim. Almak ki. Altta numarası var mı? Yok. Öyle güzel değilsin ki. Şaka yaptım dur ağlama. Ay birden karanlık geldi. Yakınlaşın şöyle.
Feyza çok sürme.
Bitireceğim hepsini.
Anne!
Tamam tamam. Bekle.
İşte Feyza sana da ateşler biliyor musunuz?
Şimdi az daha yakınlaştıralım. Az daha.
Oha evenin nihası.
Çok güzelim be.
Çok güzelim be.
Okay.
Ya çok güzelim ya. Ateş de ben de senin gibi güzel olsam.
Saçım böyle kalsın, gerek yok.
Zaten sen güzelsin.
Bitti.
Sen beni olur. Evet. Evet bu Müstela.
Son olarak da Secret Kiss B B O benim İngilizce max.
Müstela bu. İşte Müstela bu Feyza.
Vücut spreyi, Body Mist 2 ml.
Bak Müstela.
Onu niye söylüyorum, salak mıyım ben?
Galatasaray, Müstela.
İşte vücut spreyi al işte şöyle bir şey.
Taptan baştoş, baştoş, baştoş.
Bir dakika sus ASMR, bir dakika sus. Sus bir dakika. Tamam.
Şimdi Feyza.
Gözüme geliyordu. Bunu yaptık. Bu şurada kalsın. Aslıhan bakım yapacakmış. En son hemen az daha. Şöyle şöyle.
Yapalım bir daha.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ilıca Vlog'un altındaki yorumlar açık. Sizi oraya bekliyorum. Bütün yorumlara bakıyorum. Merak etmeyin.
Feyza.
Sizleri çok seviyorum. Çok çok ama çok seviyorum. Öpüyorum sizi. İyi geceler. Bay bay. Ha, bu arada Kızılcık Şerbeti'ni kaçırmayın aşkolar. Hemen Kızılcık Şerbeti'ni hemen.